Merhaba, herkese iyi günler. Bugün pandemi koşullarında mülteci olmak, mültecilerin sağlığı konusunu söyleşi yapacağız. Ben Profesör Doktor Zeki Kılıçaslan, İstanbul Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Daha çok tüberküloz kontrolü, mesleki akciğer hastalıkları ve göçmen sağlığı ilgileniyorum. Bu alanda çalıştığımız çok değerli bir arkadaşımız, bir halk sağlığı uzmanı e, misafirimiz var. Onunla e, söyleşi yapacağız. Evet, Deniz Hanım da kendini tanıtsın o zaman.
Merhabalar hocam, Zeki hocam. Teşekkür ederim öncelikle Türk Toraks Derneği'ne bu davet için. Ee, ben e, halk sağlığı uzmanıyım. Ee, kendi doktora tezimi göçmenlerin sağlık hizmetlerine erişimi İstanbul ve Eskişehir karşılaştırması üzerine yaptım. Yaklaşık iki bin on iki senesinden beri e, farklı sivil toplum kuruluşlarıyla ya da aynı zamanda savunuculuk temelinde e, İstanbul Tabip Odası ve Türk Tabipler Birliği ile bu konuda çalışıyorum. E,
Deniz, e, yurt dışında da bir deneyimi vardı galiba. Şu anda veya geçmişte. Hı hı.
e, aynen. E, doktoram sırasında esasında yurt dışı örneklerini de biraz daha incelemek, yurt dışında bu işler nasıl yapılıyor ya da örneklerinden e, birebir nitelik açısından değerlendirebilmek için Portekiz'de Portekiz'de göçmenlerin sağlık hizmetlerine erişimi konusuna dair e, yaklaşık bir sekiz aylık bir araştırma için oraya gittim. Bu TÜBİTAK bursuyla oldu. E, orada da bir e, üniversiteye bağlı bir enstitüde ben çalışmaya başladım. Daha çok e, masa başı olan bir kısmı, aynı zamanda sivil toplumlarla da görüşme ya da uluslararası kuruluşlarla görüşme kısmını da dahil ettim. Evet, o kısım benim için çok zenginleştirici oldu esasında.
Evet, peki hemen geçelim. E, Türkiye dünyanın en çok galiba şu anda göçmen alan ülkesi durumunda. E, çok sayıda Suriyeli göçmen e, kardeşimiz var. E, bunlar tabii uluslararası kriterlere göre olmasa da Türkiye'de biz bunları düzenli göçmen sayabiliriz Türkiye'nin <laughs> kendi kriterlerine göre. Ama bir de e, herhalde tabii sayısı bilinmiyor ama en az bir milyon e, civarında, daha fazla bir buçuk milyon civarında e, düzensiz diyebileceğimiz göçmen e, var. E, bunların sağlığa ulaşım haklarında da farklılıklar var. E, son durumu nasıl bir özetleyebilirsin? En azından göçmen durumunu ve bunların sağlık hakkını genel olarak böyle bir giriş yapalım. Ondan sonra pandemi koşullarına geçelim isterseniz.
Hocam dediğiniz gibi kayıtsız göçmenlerin esasında sayısına tam hakim olmasak da e, düzensiz göçmenler gibi bir istatistikler Göç İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından her yıl yayınlanıyor. En son yayınlanan iki bin on dokuz senesindeki sayılarda beş yüz bin civarı olduğu e, belirtilmiş.
Hı hı.
Ee, Suriyeli mülteciler, tabii ki şu anda kullandığımız terminoloji birazcık daha uluslararası bir terminoloji. Çünkü Türkiye'de geçici koruma altındaki kişiler olaraktan adlandırıyor. Yaklaşık üç milyon altı yüz bin kişi civarı ve aynı zamanda uluslararası koruma başvurusu yapan kişiler var.
E, Uluslararası koruma başvurusu daha önce uluslararası e, kuruluş olan e, Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği tarafından kayıtlar alınırken Göç İdaresi'ne devrildi. Yaklaşık bir buçuk sene e, olmak üzere iki seneye varacak. E, bu süreçte peki ne oldu? Kayıtlar açısından bizim şu anda gördüğümüz en son bildiğimiz yaklaşık üç yüz elli bine yaklaşan bir sayıdaydı. Aynı zamanda Suriyeli olmayan mülteciler kısmı. E, bunun beraberinde esasında ben biraz daha e, altını çizmek istediğim ikamet başvurusu yapanlar var.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir durum var. E, kişiler uluslararası koruma ve geçici koruma başvurusu yaptıkları zaman Türkiye'deki kalışları geçicilik temelinde e, her zaman değerlendiriliyor. Bunun nedeni de uluslararası koruma başvurusu demek kişinin burada bir sığınma talebinde bulunması ve daha sonra üçüncü bir ülkeye yerleştirilmesi anlamına geliyor. E, geçici korumada da tam da ismi üzerinde e, herhangi bir şekilde geçici koruma başvurusu e, temelinde vatandaşlığa dönüştürülebilen bir e, hukuki statü değil. Bundan dolayı da esasında ikamet başvurularına baktığımızda da bu kısa dönem ikamet diye e, en çok başvurunun olduğu kısım yaklaşık beş yüz bin kişinin başvuru yaptığı gözüküyor iki bin on dokuz senesinde. Ve burada da Suriyeli, e, Suriye'den gelen kişiler mevcut.
Evet.
Yani e, baktığımızda Türkiye'nin hukuki statüleri ve e, buna bağlı olaraktan kalış süresi, buradaki e, kendi yaşamını sürdürebilme şartları kişilerin hangi statüye başvuracağını da belirleyen bir durum.
Evet.
Bunların içerisinde bahsettiğiniz sağlık ise e, burada sığınma talebi bulunan, savaştan kaçan olarak e, terminolojide daha çok belirli ihtiyaçları e, ve kırılganlığı daha yüksek olan bir grup uluslararası koruma başvurusu, daha çok mültecileri genel alırsak e, fazla en fazla e, sağlık hizmetleri, sağlık hakkı temelli olaraktan hizmet sunulan grup olarak değerlendiriyoruz. Ancak burada da iki bin on üç senesinde Yabancılar Uluslararası Koruma Kanunu yayınlandıktan sonra birçok şey değişti. Esasında çok kapsayıcı bir e, hale geldi sağlık hizmetlerinin sunumu. Çünkü daha öncesinde sığınmacılar ne de mülteciler bu gruptaydı. Her ne kadar e, sayılar çok daha az olduğu için bir şekilde görünmezdi de. Ancak daha sonra sayıların artmasıyla beraber çok şey değişti ve iki bin on dokuzun sonunda esasında yeni bir yönetmelik yayınlandı ve uluslararası koruma başvurusu olanlar eğer bir süreden fazla e, Türkiye'de bulunuyorlarsa onların sağlık sigortalarının kendi ödemeleri talep edildi. Daha önce Göç İdaresi tarafından ödeniyordu.
Evet, ben bu konuyu tam e, bilemiyoruz. Zaten ilgilenenler bile bu konuyla ilgilenenler, benim gibi ilgilenenler bile tam olarak anlamadı.
Hı hı.
Yani iki bin on üçte çıkartıldı yasa değil mi eski? Onu ulaşabilirler. on üç.
iki bin on üç Yabancılar Uluslararası Koruma Kanunu.
on üç. Evet. iki bin on dokuz, iki bin on dokuzun aralığına kadar, Aralık'ta çıktı çünkü dediğin şey.
Daha sonra hı hı.
iki bin on dokuz değil mi Aralık'ta? iki bin on dokuz aralığına kadar ne, e, Türkiye'deki herhangi bir yeşil kartlı diyelim ki yani eski yeşil kart veyahut da işte e, primli devlet tarafından ödenen kişiler gibi sağlık hakkına sahiptiler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama üniversiteye doğrudan başvuramıyorlardı. Hastane, devlet hastanelerine ve birinci basamağa başvurabiliyorlardı. Bundan yararlanırdı.
Hı hı.
Fakat Aralık ayında iki bin on dokuz Aralık, tam da pandeminin öncesinde bir değişiklik oldu.
Hı.
Tam olarak neydi bu?
Şöyle, e, esasında halihazırda yasada şey belirtiliyordu. Yani bu sağlık sigortalarının ödenmesi açısından belirli düzenlemelerin yapılacağı söyleniyordu. Ama bu düzenlemeler hiç zaman tam netleşmemişti. Yani burada Göç İdaresi belirli ihtiyaçları olanların sağlık sigortasını öder diye belirtiliyordu ama şimdiye kadar Göç İdaresi herkesin sağlık sigortasını ödüyordu.
Evet.
Yani bu uluslararası koruma mülteci ve sığınmacı grubunda Suriyeli mülteciler ayrı bir grupta ele alınıyordu. Ancak iki bin on dokuzun sonunda bence burada en büyük sıkıntılı olan durum şu. Yani belirli düzenlemeler yapılabilir. Esasında bunlar belki daha önce de e, yapılması düşünülüyordu. Ancak yürürlüğe konmasından sonra uygulamaya konacağı zaman arasındaki süre insanlara kendilerini hazırlamak ya da bu hizmetlere erişimini sağlamak için bir süre verilmesi lazım. Bu ne yazık ki birazcık e, çok hızlı şekilde e, bu sokağa çıkma yasaklarının ilanı gibi bir sürece bizi götürüyor. Çünkü iki bin on dokuzun aralığın sonunda ilan edildi ve bir Ocak iki bin yirmide uygulamaya konacağı belirtildi. Bu tam da pandemi öncesinde kronik hastalıkları olan birçok kişinin sağlık hizmetlerinden yararlanamamasına neden oldu. Ee, bu uluslararası koruma başvurusu grubu yani mülteci ve sığınmacılarda e, yaşandı ve yani burada pratikte böyle teorik konuştuğumuz zaman, zaman çok belki anlaşılmıyor ama mesela bir kanser hastası tedavi sürecinde tamamen sekteye uğradı ve ara vermek zorunda kaldı.
Ama basına pek yansımadı benim gördüğüm kadarıyla. Yansıdı mı Deniz?
E, yansımadı çünkü şöyle bir durum oldu. E, o sırada hizmet almaya devam eden birçok kişi sivil toplumun da desteğiyle bir, bir şekilde çözülmeye devam edildi. Hep bu e, sorun yaşandığı zaman sivil toplumun orayı doldurmaya çalışmasıyla beraber her ne kadar biraz ses çıktı e, ancak tam o sırada Türkiye'nin gündeminin çok yoğun olması ve pandemiyle beraber ne yazık ki çok da e, gündem yapılamadı.
Hı hı. Şu anda hala o pozisyon devam ediyor. O durum devam ediyor. Bu konuştuğumuz esas olarak Suriyeli göçmenler için.
Aynen.
Zaten diğer göçmenler ayrı.
E, e, yani Suriyeli olmayan mülteci ve sığınmacıları kapsayan bir uygulamaydı.
Tabii. Evet.
Ee, Suriyeli göçmenlere dair en büyük değişiklik ise şimdiye kadar ikamet ettikleri şehir ve hizmetlere erişim şartları çok sınırlanmamıştı. Ancak e, bu da son e, geçen sene özellikle uygulamaya konan yönetmeliklerle beraber sadece ve sadece ikamet etmesi öngörülen yerde hizmete erişeceği gibi bir kısıtlama, yani bir hareketlilik kısıtlamayı sağlık hizmetleri üzerinden de yapmak gibi bir durum oldu. E, bunun sıkıntısını nerede görüyoruz? Yani belki belirli uygulamalar açısından e, birçok kişi şey diyebilir, yani yerinde insanlara belirli alanlarda hizmet verilmesi diyebilir. Ama bunların e, planlı olmaması, son dakika geliştirilmesi ve başta yapılan birçok şeyin tepe taslak, yani tepe taklak edilmesi, bunların içerisinde mesela bir ailede yeri geldiğinde belki e, baba ilk başta Türkiye'ye giriş yapmış ve Urfa'da kayıt yaptırmış. Daha sonra aile gelmiş, herkes İstanbul'a yerleşmiş. Ailenin tüm diğer bireyleri İstanbul'da ikamet ediyor.
Ama baba o sırada bu yürürlüğe girdikten sonra ikamet yeri değişimine de izin vermediler. Ve ailede esasında birinci olaraktan ekonomik e, geliri sağlayan kişinin zorunlu Urfa'ya gitmesini istedi bu düzen.
Evet.
Yani demek istediğim e, belirli uygulamaların esasında belki gerek vardı, yapılması düşünülebilirdi. Burada kişilerin o sıradaki yaşam şartlarını da düşünerekten hareket edebilsek, yani sağlık politika geliştirilme aşamalarına e, toplum katılımının ya da sivil toplumun katılımının son zamanlarda çok eksik olduğunu görüyoruz.
Evet. Yani sivil toplumun, ben de hani tabii ki Suriyeli göçmenler için hani sağlık hakkı çok daha hani şu anda var olduğu için orada bir önemli bir sorun, sorun demin söylediğin gibi sorunlar var, dil sorunu var, kültür sorunu var. Bunlar var ama hani gene de idare edebiliyor. Fakat diğer e, düzensiz hani düzensiz göçmen için çok e, sorun var. Bu pandemi koşullarından daha da kötüleşti mi? Nasıl oldu acaba?
Aynen belirttiğiniz gibi hocam, yani iki bin on dokuz yılında yürürlüğe konan e, ikamet edilmesi gereken yerde bulunmasını öngören bu mevzuatla beraber bu herkesi kapsadı. Ama kayıtsız göçmenler grubunda herhangi bir ikamet belgesi ya da bir belge yok birçoğunda. Ancak e, sağlık dediğimiz, sağlık hakkı dediğimiz temel bir insan hakkı kapsamında birçok yerde bir şekilde sunulmaya çalışılıyordu. Özellikle birinci basamak olaraktan göçmen sağlığı merkezlerinde. Ancak bu e, diğer mültecilere yönelik yapılan bu uygulama ne yazık ki o sırada herkesi, yani İstanbul'da ikamet etmesi öngörülmeyen herkesi bu hizmetin alamayacağını belirtilmesine götürdü. Bu şekilde de ne yazık ki özellikle kayıtsız göçmenlerde bu sorunu yaşıyoruz. Bir de şunu eklemek isterim esasında, kayıtsız göçmenlere dair e, Türkiye'deki sağlık sisteminde sağlıkta dönüşümün de çok büyük bir etkisi oldu. Çünkü biz e, bu çok tartışılan bir konu. Yani biz sağlık, e, sağlıkçı etiği olaraktan baktığımızda, sağlık hizmetleri etiği olarak baktığımızda biz insanın kayıtlı kayıtsız olmasını ayırt etmememiz gerekir.
Evet.
Hastanenin de hizmetin de buna etmemesi gerekir. Ancak sağlıklı dönüşümle beraber özellikle e, hastanelerin kendi e, finansmanlarının e, daha özelleşmesi ve e, özel kamu ortaklığıyla beraber bu konularda kısıtlamaya gidildi. Çünkü e, ne oluyor? Kayıtsız bir göçmen geldiği zaman S G K'dan bir ödenek alınamayacaksa bu kişinin hizmet sunulmasını biz sunmayalım, başkası sunsun. Ama e, bu sistem içerisinde ne yazık ki şunu biliyoruz ki gerçekten hastane hastane dolaşıp e, hizmet alamadığı için yeri geldiğinde bebeğini kaybeden, yeri geldiğinde sağlık sorunları o kadar ilerleyip çözülebilecek sorunlarken ölümle yüz yüze gelen birçok kişi mevcut.
Evet. Evet. Ben de aslında biraz bu konuda bir, bir soru sorup onu, şunu soracaktım. Yani aslında e, uluslararası kanunlara göre, Türkiye'deki anayasaya da göre acil hizmetlerden yararlanmakları var. Değil mi? Ama demin dediğin sorunlar nedeniyle galiba burada da büyük problem olabiliyor. Yani acil bir sorunuyla herhangi bir hastaneye başlayan, bir kamu hastanesine başlayan kişi e, yeteri kadar hizmet alabiliyor mu? En azından o acil konuda.
Ne yazık ki hocam, e, yani belirtilen yürürlükte şöyle bir şey var. Temel sağlık hizmetlerinin sunulması diye belirtiliyor ama bu tam detaylandırılmış değil.
Evet.
Acil hizmetlerinde e, acil hizmetleri yönetmeliği var.
Evet.
Ancak burada hizmetlerin ücretsiz sunulacak diye bir şey yok. Yani hizmetlerin sunulacağı, yani eğer gerekiyorsa mutlaka ve mutlaka ilk başta acil müdahalenin yapılacağı, ondan sonra kişinin sigortası var mı yok mu, ödeme koşulları nedir, kayıtlı kayıtsız mı, bunların ele alınacağı belirtiliyor.
Hı. Peki.
Yani biz ne yazık ki ve ne yazık ki acil hizmetlerini ücretsiz sunan bir yer değiliz.
Evet. Aile hekimliğinde bile problem var. Aşılarda bile çocuklarda problem olduğunu düşünüyoruz. Çünkü aile hekimi onu kaydederse onun üstüne yük gibi oluyor bu. Değil mi? Aile hekimleri çok gönüllü olmuyor. Ne dersin?
Yani burada da esasında tekrardan belki sisteme bakmamız gerekiyor. Çünkü aile hekimliği sistemi bir kayıt sistemi üzerinden ilerleyen bir sistem. Yani bu demek ki bizim de bir ilçeden bir ilçeye gittiğimizde e, bir sorun yaşadığımızda aile hekimliğine gidip eski sağlık ocağındaki gibi bir sağlık merkezi e, gibi bir girişimiz ne yazık ki söz konusu olmuyor.
Evet. Evet.
Çünkü önceliği kayıtlı hastalar, ondan sonra eğer mümkünse zaman kalıyorsa misafir hastalar.
Misafire. Evet.
E, bu sistemde de diğer yaşanan sorun e, aile hekimliği sisteminde özellikle aşıların takibinde ve gebelerin takibinde bir eksik takip, eksik izlem yapıldığı zaman çalışan sağlık çalışan arkadaşlara bir cezai puan uygulaması var.
Evet.
E, bu esasında sadece ne yazık ki Türkiye'de de değil, bunun örnekleri var. Mesela İngiltere'deki bir örnekte de göç, yani e, aile hekimleri göçmen hastaları kaydetmek çok istemiyorlar. Çünkü bunun sonuçlarını esasında kişiler çok hızlı yer değiştirdiklerini, yeri geldiğinde taşınmalarının yani e, ekonomik durumları kötüleştiği zaman daha farklı bir mahalleye taşındığı ya da daha iyileştiği zaman ilçe değiştirdiklerinde kişilerin bu ikamet değişimlerini takip etmek çok zor.
Evet.
E, takipleri kaçırdığı zaman da e, oradaki aynen yani
Başarısız sayılır. Aslında bunu biz Türkiye'de görüyoruz Deniz. Verem Savaş'ta görüyoruz. Biz aslında e, düşün tamamen düzensiz, adresi tam da böyle <laughs> geçici, değişken olan bir göçmeni kaydettiğiniz zaman e, siz bunu kayda alıyorsunuz, tedavi başlıyorsunuz, gözetimli tedavi yapmanız lazım. Ondan sonra hasta kaybolduğu zaman sizin hasta kayıp oranınız artıyor. Mesela İstanbul'un hasta kayıp oranı artıyor. Önemli kısmı göçmenlerden. Göçmenlerin çok olduğu ilçelerdeki dispanserlerin kayıp oranları da yüksek. O da göçmenlerden ama tabii ki haklısınız, biz de aynı düşüncedeyiz. Kaydetmemiz lazım. Olabildiği kadar tedavi etmemiz lazım. Başka çözüm olamaz. Bunu kaydetmemek tam tersi daha da kötülüğe yol açabilir. Ben bir şey daha soracağım Deniz, aslında zamanımız da herhalde kısıtlandı. Şunu soracağım. Aslında böyle kayıt dışı göçmenlere sağlık hizmeti biraz tartışmalı bir alan. Biraz gri bir alan. Yani devletin yasaları, tabii biz onlara karşı çıkabiliriz de, ya çıkıyoruz zaten çünkü dünya <laughs> insanlar eşit diyoruz ama devletin yasalarıyla hastanın gerçekleri arasında genellikle tampon vazifesi görüyor sivil toplum örgütleri ve burada sürtüşmeleri azaltıyor. Aslında politik yönü de azaltıyor. Hani iyi bir şey aslında bu bence.
E, ama Türkiye'de son zamanlarda, yani benim bildiğim kadarıyla uluslararası özellikle sivil toplum örgütünün, ulusal sivil toplum örgütlerinde bu sağlık alanında çok fazla çalışmasına e, yönetim pek izin vermiyor gibi. Ne dersin? Ben duyduğum bazı olaylar var da onun için söylüyorum.
Yani aynen dediğiniz gibi ne yazık ki e, uygulamalarda keşke biraz daha desteklenseydi. Bu şey gibi de değil. De, kamunun yapması gereken bir hizmeti sivil toplum kurum, e, sivil toplumun vermesi gerektiğini düşünmüyorum esasında.
Evet. Tamam.
Ancak e, belki de burada öncü olabilirdi, yol gösterici olabilirdi. Ancak iki bin on beşte e, başlayan bir göçmenlere, e, geçici koruma altındakilere sağlık hizmetleri sunumunda gönüllü sağlık merkezleri gibi bir e, başlık açılmıştı.
Evet.
Burada e, ne yazık ki ve ne yazık ki uygulamaların altı ayda bir bir e, izine tabi tutulması esasında çok e, zorlayıcı bir durum. Çünkü altı ay sonra belki de bir anda izninizin ortadan kaldırılacağı bir sistemi sağlık hizmeti sunmak çok e, büyük bir organizasyon, büyük bir masraf ve bunu altı aylık bir izinlerle esasında kontrol altına almaya çalışmak bir açıdan e, birçok kişiyi bu konuda adım atmaya e, engelliyor. E, bir bu kısmı var. Diğer açıdan bildiğiniz üzere e, çok büyük e, bu konuda e, çok detaylı uygulamalar talep ediliyor. Tabii ki yani dikkat edilmesi gereken çok şey var. Yani bunun tıbbi etiği açısından nasıl hizmet sunuluyor, e, yönlendirmeler nasıl ya da birçok şey açısından. Ancak bu konuda bence teşvikten çok e, o kadar çok kontrol mekanizması ve izin e, aşaması kondu ki e, bunu yapabilecek kurumlar bile ne yazık ki geri adım attılar.
Evet.
E, ve dediğiniz gibi hem biraz tampon sağlık hizmetlerine erişimde destek sunulması, yeri geldiğinde yönlendirme, bilgilendirme, tercüman e, desteği gibi <clears throat> e, sivil toplum bu, bu role büründü. E, keşke tercümanların daha farklı dillerde tercümanların olduğu hastaneler, hastaneler olsa. Bu e, sadece belirli dillerle sınırlanmasa. E, belki bir de hocam bunu biliyoruz ve ne yazık ki çok da ben e, sorun yaşıyoruz. Sağlık turizmi genelgesi gibi bir genelgenin e, acil hizmetlerinde karşıma çık- karşımıza çıkması, bunu özellikle hani açarsak şöyle bir durum, yani ülkeye tamamen ve sağlık hizmeti almak için gelen bir turist grubu var.
Evet.
Bu da birçok ülkede olan bir şey. Yani e, bu hizmetin sunulması sorun değil. Ama sorun olan kısmı e, herhangi bir şekilde kayıtsız göçmenlerin bir e, ücretlendirilmesine dair herhangi bir hizmet alımında nasıl bir sistem kurulacağına dair hiçbir yapının, bir mevzuatın olmaması acillerde e, bu gelen kişilerin geldikleri uyruklarına göre sağlık turizmi genelgesi bir turistmiş gibi değerlendirilmeleri Tamamen hizmeti almalarını engelleyen noktalardan biri.
Evet. Hı. Bence de çok can, can yakıcı bu ve ben kendi pratiğimde de yardımcı olduğumuz vakıflar aracılığıyla hastaları kamu kuruluşlarından hizmet aldırtamıyoruz çünkü bu yasa hemen uygulanıyor. Halbuki hani özel sektörde bazıları tabii ki yani böyle çok da tanınmış özel sektör değil, daha orta düzey özel sektörde e, kamudakinden daha düşük fiyatla biz hizmet satın alabiliyoruz bu göçmenler için. Bu hakikaten bunun değişmesi gerekiyor. Bu sağlık turizmi e, uygulamasının kesinlikle değişmesi gerekiyor. E, peki bir şey söyleyeceğim. Aslında tabii ki bir Türkiye, bir cumhuriyeti, devleti bir göçmen politikası var. Burada birçok düzensiz göçmen var. Yani aslında devlet de bunları biliyor. Hiç de toplamıyor. Yani bazen böyle çeşitli politik nedenlerle toplar gibi yapıyor ama yine de çok ortalıkta herkes var. E burası İstanbul. İstanbul konuşuyorsa büyük bir metropol. E siz buna göre gerek e, kamu hizmetlerini ona göre çok kültürlü, çok dilli yapmak zorundasınız. Madem ki böyle bir göç politikanız var, onu yapmak durumundasınız. Hani haksızlık da etmeyelim. Sonuç olarak çok büyük sayıda Suriyeli göçmene oldukça önemli ve ciddi, çok ciddi bence dünya tarihi açısından da ciddi bir şekilde hizmet veriliyor ama kastettiğim eğer böyle çok düzensiz göçmenin gelebileceği bir ortam da yaratıyorsanız ki politik ortam böyle ve e, uygulanan göçmen politikası, o zaman ona uygun e, şeyler yapmalısınız. Özellikle o zaman e, sivil toplumun bu aradaki sivil toplum hem kamu olarak dediğimiz gibi acil hizmetleri, temel hizmetleri görmelisiniz. Öte yandan da diğer konular için de sivil toplum çalışmasına izin vermelisiniz. Peki son olarak şunu sorsam Deniz, aslında böyle biz e, Avrupa'da biliyoruz hani göçmen dostu kentler gibi. Yani böyle göçmen bu, bu böyle bir gri alandaki insanların sağlık hizmetleri için belediyelerin, sivil toplumun ortak olduğu uygulamalar var. Ee, hani İstanbul'da ne dersin? Sen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ne önermek isterdin? Ben onu da sorayım. Çünkü sonuç olarak hani ben de şu an Covid kurulundayım, bilimsel kurulundayım. E, Bu şu anda direkt göçmenle ilgili değil ama bu sorun bitince hemen bizim gündemimize gelmemiz gereken bir konu. Onun için ne önerirsin yani? Ne yapılabilir? Sivil toplum, belediye falan.
Ee, hocam çok güzel bir soruydu. Yani tabii ki e, hayaller ve gerçekler kısmını ele almak gerekir. Benim gördüğüm örneklerden bir tanesinde mesela İtalya'da şöyle bir şey vardı. Kayıtsız göçmenlerin e, hizmet veren gönüllü bir merkez vardı ve bu gönüllü merkezde aynı zamanda kişilerin kaydı olmadığı için e, e, herhangi bir daha yani kamu hizmetlerine yararlanamasında zorlanmaları nedeniyle sadece acil hizmetler veriliyordu İtalya'da. Poliklinik hizmetlerinde ise e, kayıt yaptırma zorunluluğu nedeniyle tam orada zaten bir bariyer söz konusu. E, kendilerine bir e, kayıt e, belgesi düzenliyorlardı ve bunu e, o bölgedeki sağlık müdürlüğüyle e, bir işbirliği içinde yaptıkları için onların verdiği kayıt belgesi de kabul ediliyordu. Çünkü gönüllü hekimler çalışıyordu ve yaptıkları muayene sonrası çoğunda birçok kere ne yazık ki hastaneden de e, hastanede uzman e, bazı tetkikler ya da e, başka e, şeylere ihtiyaçları olduğu için yönlendirme gerekiyordu.
Hı.
Yani keşke birazcık daha e, görünmeye, nasıl diyelim, yani görünmez kılınan bu insanların e, hem mevzuatta hem de hizmet sunumunda görünür kılınmasını yardımcı olabilsek. Bu şeyde söylediğiniz belki e, tam hocam, yani kayıtsız göçmenlerin Türkiye'ye geçiş olarak kullanması senelerdir. Yani çok uzun zamandır devam eden bir durum. Biraz Avrupa'ya geçiş yeri olaraktan Türkiye.
Ama şimdi artık çok kalıyorlar. <laughs>
Aynen. Daha yani hem geçiş yeri hem kalıcı bir yere büründüğünü görüyoruz. Bunun örneklerinden bir tanesi kayıtsız göçmenlerin mesela uyruklarına baktığınızda göç idaresinde e, yine Afganistan'dan gelen, Suriye'den gelen insanların olduğunu görüyoruz. Yani bu kişiler niye kayıt etmek istiyor, istemiyorsa kendilerini? Çünkü tam da bu nedenden burayı geçiş olarak kullanmak istiyor. Ee, diğer açıdan belki pandemiye dair şunu söyleyebiliriz. Türkiye'de yapılan artı bir e, şey ne oldu? E, on üç Nisan itibariyle yayınlanan bir genelgede kişinin kayıtlı olup olması, yani sağlık güvencesi olup olması, olmamasına bakılmadan hizmet sunacağı belirtildi. Bu çok iyi bir adım oldu. Çünkü burada iki taraflı bakmak gerekiyor hocam. Sağlık çalışanı olaraktan da birileri sağlık hizmeti vermeye çalışırken karşındaki insanların kayıtlı mı kayıtsız mı, sağlık güvencesi var mı yok mu gibi bir e, sorunsalla karşı karşıya geliyor. Belki buna dair de keşke e, konuşabilsek. Çünkü sağlık çalışanları açısından da çok büyük zorluklar yaşanıyor bu hizmeti sunarken.
Evet. Deniz, e, benim elimde yok, benim bilgim yok ama e, Covid on dokuza yakalanıp yakalanma göçmen arasında ne kadardır, ölümler var mıdır, ne kadardır? Bu konuda herhangi bir bilgi var mı?
Hocam ne yazık ki yani tam olaraktan yayınlanan e, sayılar yok. Ancak e, şunu biliyoruz, e, var. Üstüne üstlük ne yazık ki ve ne yazık ki bu genel olaraktan yaşanan birçok şey burada da yaşandı. Yani geç başvuru oldu.
Evet.
Çünkü kişiler e, farklı kaygılar vardı. Bunların içerisinde bir tanesi kendisinin Covid olması demek, belki de işe gidememesi demek. Birçok kişi bu hala yani tekstil atölyelerinde çalışmalardır ya da farklı yerlerde yapılan işlerdir. Yaşanan evlerde e, Covid pozitif olmanız demek bir ayrımcılığa uğramanıza da götürebiliyor. Kalabalık evlerde yaşıyoruz. Ve e, ne yazık ki birçok kişi yeri geldiğinde yani günlük işlerini götüremeyeceği hale geldiğinde başvurmayı tercih etti. Keşke e, bu konuda birazcık daha, yani bu sadece hem kişinin sağlığı hem de halk sağlığı açısından çok önemli bir konuydu. E, bu açıdan hem pozitif kişiler hem de e, ne yazık ki ölümler yaşandı. Bu konuda yeri geldiğinde kimsesizler mezarlığına gömülen insanlar olduğunu biliyoruz. Çünkü tamamen belgesiz, belki şuuru kapalı şekilde baş, yani gönderilenler oldu. E, kişiler temaslılarını açıklamaktan korkuyorlardı. Çünkü belki de kayıtsızlardı ve polisin çağrılmasından korkuyorlardı. Keşke sağlık hizmetlerini e, kolluk kuvvetleriyle ilişkilendirmesek. Ve bu, bu görevin tamamen bir sağlık hakkının hizmetin sunumu açısından sağlık çalışanlarına birazcık daha destek sunabilmemizi umuyorum. Bu aynı zamanda başvuran kişilerin de gerekli ve nitelikli bir sağlık hizmetini alabilmesine de yardımcı olacak çünkü.
Peki Deniz, e, çok teşekkür ediyorum. E, ben de böyle bir şahit oldum. Bir tüberkülozu takip edilen ve iyileşmekte olan bir hasta e, tam tedavinin sonlarına doğruydu. E, Covid nedeniyle yoğun bakıma düştü ve maalesef vefat etti. E, peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı acaba? Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim hocam çağrı için ve e, hem yani sizinle beraber Türk Toraks Derneği'nin bu konuya e, bir birazcık daha değinmek istemesi bence çok önemli bir şey. E, çünkü şunu biliyoruz ki yani toplumdaki kırılgan gruplar diyebiliriz. Toplumdaki daha e, kendini gösteremeyen kişilerin ses çıkarması çok mümkün olmuyor. Ve ben şuna da inanıyorum, yani e, birilerinin haklarını, haklarını savunurken biz esasında bir açıdan kendi haklarımızı da savunuyoruz.
Evet.
E, bu sadece bir ötekinin hakkı değil. Yani sağlık hakkını birazcık daha genel ve insan temelli baktığımız zaman esasında ben, siz, herkesin her yerde başına gelebilecek bir sorunu gündeme getiriyoruz. E, umarım bu konuda daha e, olumlu adımların atılacağını görürüz.
Evet, çünkü hepimiz göçmeniz ve yarın yeni bir göçmen <laughs> durumuna da, göçmen hukuku durumuna da düşebiliriz. Gayet doğal, insani bir durum bu dünyada. Evet, Çakır arkadaşlar çok teşekkürler. Bizi izleyenlere de çok teşekkürler. Toraks Derneği de konuyu ele aldığı için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. İyi günler herkese. Hoşça kalın.
İyi günler, teşekkürler.